Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdehu ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'dehu. Tüm hamdler yalnız bir olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam kendisinden sonra peygamber olmayan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ'e vesi'a kursiyyuhu's semâvâti vel ard ve la ye'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah ondan başka ilah olmayan, kendisini uyuklama ve uyku tutmayan, hay, kayyum, yarattıklarını gözetendir. Göklerde ve yerde olan ancak O'nundur. Onun izni olmadan katında şefaat edecek kimdir? Onların işlediklerini, işleyeceklerini bilir. Dilediğinden başka, ilminden başka hiçbir şeye kavrayamazlar. Hükümranlığı gökleri ve yeri kaplamıştır. Onların gözetebilmesi ona ağır gelmez. O yücedir, o büyüktür. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahus samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak, min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerrin neffâthâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, Ellezî yuvesvisu fî sudûrin nâs minel cinneti ven nâs. Bismillahirrahmanirrahim. De ki o Allah birdir. Allah samettir. Her şeyden müstağni ve her şey ona muhtaçtır. O doğurmamış ve doğmamıştır. Hiçbir şey ona denk değildir. De ki yarattıklarının şerrinden, bastırdığı zaman karanlığın şerrinden, düğümlere nefes eden büyücülerin şerrinden, haset ettiği zaman hasetçilerin şerrinden, tan yeri ağartan Rabbe sığınırım. De ki insanlardan ve cinlerden ve insanların göğüslerine vesvese veren o sinsi vesvesecinin şerrinden, insanların ilahı, insanların hükümranı ve insanların Rabbi olan Allah'a sığınırım. Esbahna ve esbahal mulku lillah velhamdülillahi la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Rabbi es'eluke hayra ma fi hâzâl yevm ve hayra ma ba'dehu ve e'udhu bike min şerri ma fi hâzâl yevm ve şerri ma ba'dehu. Rabbi e'udhu bike minel keseli ve su'il kiberi. Rabbi e'udhu bike min azabi fin nari ve azabi fil kabr. Sabahladık. Mülk de Allah'ın olarak sabahladı. Hamd Allah'adır. Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir ve ortağı yoktur. Mülk O'nundur. Hamd O'nadır ve O her şeye gücü yetendir. Rabbim senden bugün de olan ve bugünden sonraki hayrı ister, bugünün şerrinden ve bugünden sonraki şerden sana sığınırız. Rabbim tembellikten ve ihtiyarlığın kötülüğünden sana sığınırım. Rabbim cehennemdeki ve kabirdeki azaptan sana sığınırım. Allahümme bike esbahna ve bike emseyna ve bike nahya ve bike nemutu ve ileyken nuşur. Allah'ım seninle sabahladık ve seninle akşamladık. Seninle yaşar ve seninle ölürüz ve dönüş ancak sanadır. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'tu. E'udhu bike min şerri ma sana'tu. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi fağfirli fe innehu la yaghfiru zunube illa ente.
Allah'ım sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yok. Beni sen yarattın ve ben senin kulunum. Gücüm yettiğince sana verdiğim ahd ve vaad üzereyim. Yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım. Üzerime olan nimetlerini ve de günahlarımı kabul ve itiraf ediyorum. Beni bağışla. Şüphesiz günahları ancak sen bağışlarsın. Allahümme inni esbahtu uşhiduke ve uşhidu hamelete arşike ve melaiketike ve cemi'a halkike inneke entallahu la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek ve enne Muhammeden abduke ve rasuluk. Allah'ım, senin kendinden başka ilah olmayan Allah olduğuna ve Muhammed'in de kulun ve Resulün olduğuna seni arşı taşıyanları, meleklerini ve bütün yarattıklarını şahit tutarak sabahladım. Allahümme ma esbaha bi min ni'metin ev bi ahadin min halkike feminke vahdeke la şerike lek felekel hamdu ve lekeş şükür. Allah'ım, benim veya kullarından biri yanında sabaha çıkan her nimet ancak sendendir. Ortağın yoktur. Hamd sanadır, şükür sanadır. Allahümme afini fi bedeni, Allahümme afini fi sem'i, Allahümme afini fi basari. La ilahe illa ente. Allahümme inni e'udhu bike minel küfri vel fakri ve e'udhu bike min azabil kabri. La ilahe illa ente. Allah'ım bedenime afiyet ver. Allah'ım kulağıma afiyet ver. Allah'ım gözüme afiyet ver. Senden başka ilah yok. Allah'ım küfürden ve fakirlikten sana sığınırım. Kabir azabından sana sığınırım. Senden başka ilah yok. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Allah bana yeter. Ondan başka ilah yok. Ona tevekkül ettim. O yüce arşın Rabbidir. Allahümme inni es'elkel afve vel afiyete fid dünya vel ahireti. Allahümme inni es'elkel afve vel afiyete fi dini ve dünyaya ve ehli ve mali. Allahümme estur avrati ve amin rav'ati. Allahümme ahfazni min beyni yedeyye ve min halfi ve an yemini ve an şimali ve min fevki ve e'udhu bike azametike en uğtale min tahti. Allah'ım, dünya ve ahirette senden af ve afiyet dilerim. Allah'ım, dinim, dünyam, ailem ve malım hakkında senden af ve afiyet dilerim. Allah'ım, kusurlarımı gizle ve korkularımdan emin kıl. Allah'ım, beni önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan, üstümden koru. Yere batırılarak altımdan helak edilmekten azametine sığınırım. Allahümme alimel gaybi ve şehadeti fatiras semavati vel ard Rabbi kulli şeyin ve melikehu eşhedü en la ilahe illa ente e'udhuke min şerri nefsi ve min şerri şeytani ve şerikihi ve en iftarafa ve en iqtarafe ala nefsi su'en ev ecurrahu ila müslimin. Gizliyi ve aşikarı bilen, göklerin ve yerin yaratıcısı Allah'ım, her şeyin Rabbi ve sahibi. Senden başka ilah olmadığına şehadet ederim. Nefsimin şerrinden sana sığınırım. Şeytan ve şirkinin şerrinden, nefsime kötülük etmekten veya o kötülüğü bir Müslümana götürmekten sana sığınırım. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. İsmiyle yerde ve gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın adıyla. O hakkıyla işiten ve her şeyi bilendir. Raditu billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebihan. Raditu billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme nebiyyen. Raditu billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve selleme nebiyyen. Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, Nebi olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den razı oldum. Ya Hayyu ya Kayyumu bi rahmetike estağithu eslih li şe'ni kullehu ve la tekilni ila nefsi tarfete aynin. Ya Hay ya Kayyum, rahmetinle yardım dilerim. Tüm işlerimi ıslah et ve beni göz açıp kapayıncaya kadar bile nefsimle baş başa bırakma. Esbahna ve esbahal mulku lillah Rabbil alemin. Allahümme inni es'eluke hayre hazel yevm fethahu ve nasrahu ve nurahu ve bereketehu ve hudahu ve e'udhu bike min şerri ma fihi ve şerri ma ba'dehu.
Sabahladık ve mülk de alemlerin Rabbi olan Allah'ın olarak sabahladı. Allah'ım senden bugünün hayrını, fethini, zaferini, nurunu, bereketini ve hidayetini dilerim. Ondaki ve sonradaki şerden sana sığınırım. Esbahna ala fitratil İslam ve ala kelimetil ihlas ve ala dini nebiyyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ala milleti ebina İbrahim hanifen müslimen ve ma kana minel müşrikin. İslam fıtratı, İhlas kelimesi ve Nebimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dini üzere müşriklerden olmayan Müslüman ve Hanif olan babamız İbrahim'in milleti olarak sabaha eriştik. Sübhanallahi ve bihamdihi, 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 Sübhanallahi ve bihamdihi. Allah'ı kendisine hamd ederek tüm noksanlıklardan tenzih ederim. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir ve ortağı yoktur. Mülk onun ve hamd onadır ve o her şeye gücü yetendir.